Merhaba, size bugün Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Minik Gezginler kitabını tanıtacağım. Bu bir seri. Minik Gezginler Harika Hayvanlar kitabını tanıtacağım. Bir seri. Seri e, hangi kitaplardan oluşuyor? Şaşırtıcı Meslekler, İlginç Yerler ve Harika Hayvanlar. E, bu kitapta açıları pencerelerden oluşuyor. E, içerisinde sorular ve cevaplar var. Bulmaca gibi düşünebilirsiniz. E, Harika Hayvanlar, Harika Hayvanlar serisi. E, böyle bazı bölgeler var. Mesela Antarktika demiş buraya. E, kısa açıklamalar var. E, şöyle işte bunu bulabilir misin diyor. Albatros. Burada bazı açıklamaları oluyor. Daha sonra şöyle kapakçıklar var, pencereler. elli tane pencere var. E, otuz beşten fazla gizli soru var diyeyim. Yani daha doğrusu soru var. otuz beşten fazla, otuz beş tane olması gerekiyor. Cevabını buluyorsunuz. E, şöyle hepsi kapakçık. Ben hepsini açmadım. Kızımla birlikte bakmak için. Çünkü o kapakçıkları açmayı çok seviyor. Şöyle göstereyim. Ee, sorular var yine. İşte Kızıldeniz'i anlatmış. Başka Los Angeles, Avusturya Kırs-, Avustralya kırsalı. Burası Afrika savanları. Burası da çok eğlenceli. Bayağı bir kapakçık var. Şöyle bunu bulabilir misin diyor ve çıkıyor. Şöyle göstereyim. Ardından da kalitesi zaten e, kalın karton. E, burada da işte bulduklarınızı işaretliyorsunuz. Evet, keyifle okuyun. Bu bence hani kendisi okuması açısından okumayı bildikten sonra yedi sekiz yaş ve üzeri diyebilirim açıkçası. Ama öncesinde de eğer sizin çocuğunuz da e, pencere açmayı ve okutmayı seviyorsa ya da hayvanları seviyorsa bu kitabı alabilirsiniz. Görüşmek üzere.